Bayer Leverkusen, Milan, Inter gibi büyük takımlarda forma giyen ve sayısız kupa kazanan milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu şüphesiz ki milli takımımızın en değerli oyuncularından birisi. Euro 2024'te de mükemmel bir gol attı ve milli takımımızın üst tura çıkmasında büyük bir katkı sağladı. Bugün FC 24'te Hakan Çalhanoğlu'nun kariyerini yeniden başlatacağız ve Hakan Çalhanoğlu dünyanın en iyi futbolcusu yapmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam 1000 like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi futbolcunun kariyerini yönetmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen Hakan Çalhanoğlu'nun kariyerini yönettiğimiz videoya başlayalım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Hakan Çalhanoğlu'nun yaşını 19'a getirdim ve kendisini 67 overall yaptım. Bu da Hakan Çalhanoğlu'nun FIFA'ya eklenen ilk kartının reytingi. Hakan FIFA tarihine 67 overall olarak başlamış. Biz de bugün Hakan'a 67 overall'dan başlayacağız ve bakalım potansiyeline erişecek mi, hatta 90-99 overall'ları görebilecek mi? Bugünkü amacımız Hakan Çalhanoğlu dünyanın en iyi orta sahalarından biri yapmak olacak. Ve şu an Hakan Çalhanoğlu Inter'de ama Inter'in bu takımında Hakan'ın forma şansı bulabileceğini hiç düşünmüyorum. O yüzden Hakan Çalhanoğlu'nu kiralık listesine ekleyeceğiz. Ve bakalım Hakan Çalhanoğlu'na kiralama isteği gelecek mi? Hakan'a iki tane takımdan kiralama isteği geldi. Hakan Çalhanoğlu Leicester ve Valencia kiralamak istiyor. İki kulüp de bence çok iyi. Biri İspanya'da, biri İngiltere. İkinci ligde yani Championship'te. İki teklifi de kabul edeceğim. Bence Hakan'ın gelişimi için iki kulüp de ideal. Görmüş olduğunuz gibi de Hakan Çalhanoğlu bavulunu topladı ve Inter'den ayrılıyor. Bakalım hangi takıma gidecek? Hakan Çalhanoğlu Valencia'nın teklifini kabul etmiş. Ve Hakan Çalhanoğlu 12 ay boyunca Valencia forması giyecek. Ama Valencia onu nadir oynayan yani yedeğin yedeği olarak kiralamış. Bir Valencia'nın ilk 11'ine bakalım. Hakan burada forma şansı bulabilecekse çok güzel olur. Burada bir stoper oynuyor. Buradaki stoper yerine Hakan Çalhanoğlu koysak nasıl olur acaba? Hakan'ı bir yerleştirdik ilk 11'e. Hakan'dan daha iyi iki kişi var. Bence bu iki kişiyi takımdan gönderirsek Hakan Çalhanoğlu Valencia'da düzenli bir şekilde forma şansı bulacaktır. Ayrıca Thiago Almeida'yı da şöyle birazcık geriye çekip MO yaparsak çok güzel olacak. Hakan Çalhanoğlu'nun bulunduğu Valencia'nın ilk 11'i bu şekilde. Ayrıca ilk 11'de bir tane de Türk oyuncu var. Cenk Özkaçar'la beraber oynayacaklar. Bu da Hakan'ın takıma olan uyumunu arttıracaktır. Ve dediğim gibi Hakan Çalhanoğlu ile ilk sezon Valencia'dayız. Bakalım Valencia'da neler yapacağız. Sezonumuzun sonuna geldik ve bakalım Hakan Çalhanoğlu ne durumda? Hakan bu sezon tam 69 overall olmuş. 31 maça çıkmış ve 4 gol 4 asisti var. Fena sayılmayacak bir gelişim diyebiliriz ama daha fazlasını beklerdim. Puan durumuna baktığımızda da Hakan'la Valencia ligi 10. sırada bitirmiş. Ve Hakan da 12 ay boyunca Valencia forması giymiş oldu. İspanya'da bir kupa kazanamadı ama 2 overall birden gelişti. Kiralık dönemi bitecek ve Inter'e geri dönecek. Görmüş olduğunuz gibi de Hakan Çalhanoğlu evine Inter'e geri döndü.
Hem de 72 overall olarak döndü. Yani son zamanlarda biraz daha çalışmış ve kendisini 72 overall yapmış. Ama bu overall hala Inter'de ilk 11 oynayabilecek seviyede değil. O yüzden Hakan'ı bu sezonda kiralayacağız. Ve bakalım Hakan'a hangi takımlardan teklif gelecek. İki teklif birden geldi. West Ham ve Lille istiyor. Bu iki kulüpte forma şansı bulabilir mi bilmiyorum. West Ham'da kesin bulamayacağından eminim. O yüzden West Ham'ın gelen teklifini reddedeceğim. Ama Lille bir süre masada kalsın. Eğer başka takımlardan transfer teklifi veya kiralama teklifi gelmezse Hakan'ı Lille'e kiralayabiliriz. Ve evet, başka takımlardan kiralama teklifi gelmedi. Elimizdeki en iyi teklif Lille. Hakan Fransa'ya gidecek. O yüzden Lille'den gelen bu teklifi kabul ediyoruz. Hakan Çalhanoğlu çok sevdiği Inter'inden bir kez daha ayrılmak zorunda kalıyor. Ama yine bir kısa süreli ayrılık olacak. Hakan yeni takımı Lille'in formasını giydi. Bu arada Hakan'ın gelişim planını da yapalım. Hakan'a beceri hareketleri antrenmanı yaptıracağız. O yüzden merkezi orta saha antrenmanı yapacak bu sezon. Ve beceri hareketleri 3 yıldız, onu bu sezon 5 yıldıza tamamlayalım. Ve Lille'in ilk 11'ine bakalım. Hakan direkt ilk 11'e yerleşmiş. Bu takımda bir orta saha eksiği var. Merkezi ofansif orta sahada bulunuyor. Yusuf Yazıcı büyük ihtimalle forma şansı bulamayacak. Hakan'ın gittiği takımlarda Türk oyuncular var. Geçen sezon Valencia'daydı ve Cenk Özkaçar'la beraberdi. Bu sefer de Lille'de, Fransa'da Yusuf Yazıcı'yla beraber. Ve Hakan Çalhanoğlu'nun da bulunduğu Lille ilk 11'i bu şekilde. Bence bu arada çok güzel bir takım Lille. Defans hattı çok iyi. Defansta Umtiti var. Kalecileri 81 overall. Sağ orta sahaları ve sol orta sahaları da iyi. Santraforunda da iyi bir oyuncu bulunuyor. Orta sahada Bentaleb, Hakan Çalhanoğlu'la beraber de Lille mükemmel bir takım oldu. Ve Paris'in de olduğu Fransa Ligi'nde yakın tarihte çok büyük bir sürpriz yaparak şampiyon olmuşlardı. Bakalım Hakan sayesinde de şampiyon olabilecekler mi? Hakan'la Fransa'daki sezonumuzu tamamladık ve Hakan Çalhanoğlu 3 overall birden gelişerek 75 overall olmuş. Ayrıca bu sezon 1 gol 5 asisti var. Skorda çok üretken olmasa da iyi işler başarmıştır diye düşünüyorum. 75 overall'a ulaşmış. Bakalım ligde veya diğer turnuvalarda neler yaptılar. Hemen şöyle bir Fransa ligine bakalım. Ve Hakan'lı Lille şampiyon olmuş. 84 puan toplamışlar. Paris Saint Germain'in 2 puan önünde olup ligi kazanmışlar. Lille bir kez daha Fransa Ligi'nde şampiyon olmuş oldu. Bu arada bu da Hakan Çalhanoğlu'nun şu anki kariyerinde kazanmış olduğu ilk kupa. Copa Nacional'e bakalım. Copa Nacional'de yok maalesef Lille. Son alt turunda Nice elenmiş. Ayrıca Lille bu sezon konferans ligindeydi ve Beşiktaş'ın da olduğu gruptan lider çıkmışlar. Son 16 turunda Mönchengladbach'ı elemişler. Ama maalesef çeyrek finalde Anderlecht'e elenmişler. Avrupa'da da iyi bir sezon geçirmiş Hakan Çalhanoğlu ve Lille ve geçirmiş olduğu bu iyi sezonun ardından da Hakan Çalhanoğlu dediğimiz gibi 75 overall kiralık dönemi bitiyor ve Inter'e geri dönecek. Hakan Inter'e döndü, hem de 77 overall olarak döndü. Ama maalesef yine ilk 11'de oynayabilecek kadar iyi bir overall'a sahip değil. İsterseniz ilk 11'e bakalım. Belki Mkhitaryan yerine oyuncu almadılarsa diyeceğim. Toni Kroos'u bile almış adamlar. Inter şu an Hakan Çalhanoğlu bir takım değil ama ileride belki yeniden Inter'e uğrarız. İki tane iyi kiralık dönemi geçirdiğini düşünüyorum Hakan'ın.
Ve bence artık kalıcı olarak Inter'den ayrılma vakti. O yüzden Hakan Çalhanoğlu'nun transfer listesine ekledim. İlk teklif Lazio'dan geldi ama Lazio bizim aradığımız bir kulüp değil. İtalya'dan çıkmamız lazım. Hakan Çalhanoğlu İspanya'dan iki tane teklif var. Biliyorsunuz ilk sezon Valencia'da kiralık olarak forma giymişti ve demek ki İspanyol kulüplerin akıllına kalmış Hakan. Ve iki kulüp de Hakan Çalhanoğlu'nu transfer etmek istiyor ama iki kulüp de aradığımız kulüpler değil. Ama belki Real Sociedad o kulüp olabilir. Real Sociedad son zamanlarda biraz şahlandı. Güzel bir takım oldu. Ve belki Hakan'ı da geliştirebilirler. O yüzden Real Sociedad'da en azından masada kalmak istiyorum. O yüzden birazcık pazarlık yapacağım. Ama Atletik Bilbao'dan gelen bu teklifi reddediyorum. Ve animasyon girdi. Hakan Çalhanoğlu artık kalıcı bir süreliğine bavulunu topladı. Inter'den dediğim gibi kalıcı bir süreliğine ayrılma vakti. Hakan'ın yeni takımı Real Sociedad oluyor. Ve Hakan'ın da bulunduğu Real Sociedad'ın ilk 11'i bu şekilde. Aşırı hayran kaldım bu takıma. 86 overall'lık bir kaleci var. 85 overall'lık bir stoper var. Orta sahada Eze bulunuyor. Santrafor'da David, sol kanatta da Oyarzabal var. Hakan da burada iki orta sahanın arkasında merkez orta saha konumunda tam istediği yerde oynayacak. Dediğim gibi Real Sociedad'ın takımı efsane. Ve Hakan'ın gelişim planına gelelim. Beceri hareketlerini 5 yıldız yaptık. Bu sefer zayıf ayak özelliklerini 5 yıldız yapalım. O yüzden oyun kurucu antrenmanı yaptıracağım Hakan'a. Ve özelliklerini yavaş yavaş geliştirmeye başlayacağız. Hakan İspanya'ya yeniden döndü. Bu sefer Real Sociedad forması giyiyor. Bakalım bu formayla neler yapacak. Hakan'la Real Sociedad'da ilk sezonumuzu tamamladık ve Sociedad ligi 5. sırada bitirmiş. Süper Kupa'ya bakalım. Süper Kupa'da finale kadar kalmış ama Real Madrid'e kaybetmişler. Bir de Copa'da İspanya'ya bakıyorum. Copa'da İspanya'da da yoklar maalesef. Ayrıca bu sezon Real Sociedad Şampiyonlar Ligi'ndeydi ve gruplardan 3. olmuşlar. Bu arada Hakan eski takımı Lille'le karşılaşmış. Sociedad Avrupa Ligi ön eleme turunda Crystal Palace'ı elemiş. Ama son 16 turunda Salzburg'a elenmiş. Hakan'ın şu an kariyeri biraz kötü gidiyor. Sociedad da bence aradığını bulamadı. Çünkü Hakan sadece bir overall gelişerek 79 overall olmuş ve bir gol 10 asisti var. Ama oyuncu performansından da takım performansından da hiç mutlu değil. O yüzden yeni sezonumuza geçelim. Eğer yeni sezonumuzda, yani şu an birkaç ay daha var, Hakan 80 overall'a ulaşırsa Hakan Çalhanoğlu'nun transfer listesine ekleyelim ve Hakan Çalhanoğlu'nu başka bir takıma satalım. Yeni sezonumuza geçtiğimizde de Hakan Çalhanoğlu'nun şu anki overall'ını göremiyoruz çünkü Hakan milli takıma gitmiş. İsterseniz kadro merkezinden bir bakalım. Hakan kaç overall oldu? 79 overall'la ve sözleşmesi 11 ay içinde bitiyor. O yüzden Hakan'ı ben Sociedad'dan ayırmak istiyorum. Hakan'ı transfer listesine ekleyeceğim. Zaten sözleşmesi bitiyor. Bir dahaki sezon boşta olacağına en azından bonservisiyle bir takıma transfer olsun. Ve bakalım Hakan'ı hangi kulüpler isteyecek. Hakan'a İngiltere Premier Lig'den bir transfer teklifi geldi. Newcastle United tam 27 milyon euro teklif ediyor. Ve Newcastle bence İngiltere'nin iyi takımlarından bir tanesi. O yüzden Hakan'dan gelen bu teklif hiç fena değil. Newcastle'dan gelen bu teklifi kabul edeceğim. Ayrıca Crystal Palace'tan da teklif geldi. İngiltere'nin gözü Hakan'ın üstünde.
Crystal Palace'tan gelen bu teklifi de kabul ediyorum. Ama umarım Newcastle'a gider. Ve Hakan Çalhanoğlu İspanya'dan Real Sociedad'dan ayrılıyor. Hakan'ın yeni takımı Newcastle United oldu. Ve Hakan'ın da bulunduğu Newcastle United ilk 11'i bu şekilde. Kalede 84 overall'luk Pop. Stoper'de Inacio var. Portekizli bir stoper. Sol bekte Mendes, sağ bekte Mazraoui bulunuyor. Orta sahada Gabi Guimarães ve Hakan Çalhanoğlu var. İleride Isak, sol kanatta Gordon ve sağ kanatta da Minteh bulunuyor. Bir tek sağ kanat eksiği var ama burada da Harvey Barnes oynar. Orta sahaya bayıldım abi. Hakan Çalhanoğlu ile beraber çok iyi bir orta saha oldu. Ayrıca takımın geri kalan reytingleri de mükemmel bir şekilde çok dengeli, mükemmel bir takım. Ve bu Newcastle United ilk 11'i İngiltere'de top 6'te oynar. Yani ilk 6'ya oynar. Ama şampiyon olabilir mi bilmiyorum. Çünkü 90 overall ve üzerinde birkaç tane oyuncu bulunsa şampiyon olabilir derdim ama çok dengeli bir takım olmuş ve Newcastle United'ın şu takımını çok beğendim. Hakan da buraya 80 overall gelmiş ve sözleşmesi bitiyor. Hemen 3 yıllık yeni sözleşme imzalayalım Hakan Çalhanoğlu rotasyon olmayı kabul etti ama ilk 11'de oynatacağız kendisini. Gelişim planına baktığımızda da geliştirebilecek başka bir özelliğimiz kalmadı. Dengeli bir antrenman yapacak ve bütün özelliklerini aynı anda geliştirmeye çalışacak Hakan. Ve daha henüz 22 yaşında. 22 yaşında 80 overall'la Newcastle United'da İngiltere Premier Lig'de. Bakalım Premier Lig'de neler yapacak. Hakan'la beraber Newcastle'da sezonumuzu tamamladık. Newcastle Ligi 12. sırada bitirmiş. Ben bu takım top 6 oynar dedim. Neredeyse küme düşecekmiş bu takım. Sadece 46 puan toplayabilmişler. Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ta yoklar. Ama Emirates FA Cup'ta finale kadar kalmışlar ve rakip Everton. Hakan'la İngiltere Ligi'nde bir kupa kazanabiliriz ve bu kupayı kazanmaya çok yakınız. FA Cup bu arada çok iyi bir kupa. Hazırsanız bu maçı hızlı simüle ediyorum. Ve 3-0 kazanıyor Newcastle. Bu da Hakan'ın kazanmış olduğu ikinci kupa. Abi Newcastle'la FA Cup'ı kazandık. Bir dahaki sezon Avrupa'da olacak bu takım. Yani Newcastle United FA Cup'ı kazandığı için Avrupa kupalarına katılabilecek ama ligde 12. olmaları beni çok korkuttu. Bu arada Hakan kendini geliştirmiş ve 83 overall olmuş. Ve 42 maçta 8 gol 5 asistlik bir performansı var. Bu arada ben Hakan Çalhanoğlu'nun pozisyonunu değiştirmek istiyorum. Merkez orta sahadan merkezi ofansif orta saha yapacağım kendisini ve 84 overall olacak. Pozisyonunu değiştirdik, bakalım 10 numara mevkisinde neler yapacak Hakan. Bence Hakan Çalhanoğlu için iyi bir gelişim. Daha yaşı 23. İngiltere'de bir kupa kazanmışken bence bir sezon daha Newcastle United'da geçirebilir. Yani bir sezon daha İngiltere'deyiz. Hakan'la Newcastle United'daki ikinci sezonumuzun da sonuna geldik ve bu sefer Newcastle United 6. olmuş. Bence 6. sıra hiç fena sayılmaz Newcastle United gibi bir takım için en azından. FA Community Shield vardı. Community Shield'a bakalım. Community Shield'ı maalesef Chelsea kazanmış. Emirates FA Cup'a bakıyoruz. FA Cup'ta yokuz. Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ta da yokuz. Bu sezonu kupasız kapatmış olabiliriz. Ve bu sezon Newcastle United Avrupa Ligi'ndeydi. Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın olduğu gruptan namağlup lider çıkmış. Ama sonun alt turunda Atalanta'ya elenmişler. Şu an Hakan'ın kariyeri istediğimiz gibi gitmiyor. En azından Avrupa'da başarısız. Hakan'ı ofansif orta saha yapmıştık. Bakalım işe yaramış mı? Hakan 88 overall olmuş. 4 gol 6 asisti var. Ofansif orta saha yaptık kendisine ama 4 gol 6 asist bayağı bir az. En azından çift tane skor üretmesini beklerdim.
Ben artık Hakan'ı transfer listesine ekliyorum. Newcastle United'dan ayrılıp daha büyük kulüplere gitme vakti geldi. Hakan'a ilk transfer teklifi geldi. Borussia Dortmund Hakan'ı istiyor ve 246 milyon euro teklif etmişler. Çok iyi bir teklif ama takım iyi mi onu bilmiyorum. Gerçi Borussia Dortmund FC 24'te çok iyi gelişiyor. Oyuncular ilerleyen sezonlarda 90 overall ve üzerine erişebiliyorlar. O yüzden Dortmund şu an büyük ihtimalle çok iyi bir takımdır. Ve Hakan Almanya'da oynamıştı. Borussia Dortmund'da atmış olduğu da harika bir gol var. O yüzden bu ikilinin bulaşması çok iyi olabilir diye düşünüyorum. Dortmund'dan gelen bu teklifi kabul edeceğim. Ve Hakan da Borussia Dortmund yönetimiyle anlaşıyor. Yeni takımına gidiyor. Ve Hakan'ın da bulunmuş olduğu Borussia Dortmund ilk 11'i bu şekilde. Kalede 90 overall'lık Kobel, stoperde Botman, sağ bekte Reece James, defansif orta sahada Tchouameni, sağda Kubo, solda Adeyemi ve ileride de Gyökeres bulunuyor. Evet, Hakan'ın da bulunmuş olduğu Borussia Dortmund'un ilk 11'ini gördük. Hakan 88 overall'la 24 yaşında ofansif orta sahada oynayacak. Borussia Dortmund da uzun zamandır Bundesliga'da şampiyon olamıyor. Çok iyi bir kadro kurmuşlar ve Hakan'la birlikte bu kadroyu güçlendirdiler. Bakalım bu sezon neler yapacaklar. Bundesliga'da Almanya Ligi'nde sezonun sonuna geldik ve Borussia Dortmund ligde şampiyon olmuş. 96 puan toplamış ve Leipzig'e inanılmaz bir fark atmışlar. Hakan'ın kazanmış olduğu 3. kupa ve bu sezon Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu. Atletico Madrid 3. olmuş. Borussia Dortmund bu gruplardan çıkmış. Son 16 turunda Marsilya'yı elemişler. Çeyrek finalde Brighton'ı elemişler. Yarı finallerde de Fiorentina'yı elemişler. Bu nasıl bir Şampiyonlar Ligi etabı? Ve Hakan'lı Dortmund finalde. Finaldeki rakip de Paris Saint-Germain. Sizlerle birlikte ilk öncelikle Paris Saint-Germain'in takımına bakalım. Mbappe hala burada. De Jong'u transfer etmişler. Kim Min-jae var, Balde var, Xavi Simons var, Valverde var. İyi bir takım Paris Saint-Germain. Ama şöyle baktığımızda kağıt üzerinde Borussia Dortmund'un takımı da çok güzel gözüküyor. Hazırsanız Hakan için bu maçı simüle edeceğim. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Maalesef finalde hat-trick yapıyor Mbappe ve Paris Saint-Germain'e kupayı kazandırıyor. Hakan da Dortmund'da bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandıramadı. Ve bu sezon hakan çalhanoğlu Dortmund formasıyla tam 90 overall'a ulaşmış, 5 gol 11 asisti var. Ayrıca takımı Gyökeres taşımış, tam 39 gol atmış bu sezon Dortmund formasıyla. Hakan bir sezon daha Dortmund'da olacak ve yine ofansif orta sahada oynayacak. Lafı çok fazla uzatmayalım. Dortmund'daki ikinci sezonumuzun sonuna geçelim. Bu sezonumuzun da sonuna geldik ve Borussia Dortmund ligde yine şampiyon. Hakan'ın kazanmış olduğu 4. kupa. Almanya Süper Kupası'na bakalım. Almanya Süper Kupası'nı kazanmış 5. kupası. DFB Pokal'a bakıyoruz. DFB Pokal'ı Stuttgart penaltılarda kazanmış. Dortmund finalde bir kupa kaybetmiş. Ve gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Hakan'ın şu an kariyerinde bir tek Şampiyonlar Ligi kupası eksik. Ve Şampiyonlar Ligi gruplarından lider olarak çıkmışlar. Son alt turunda Inter'i elemişler. Çeyrek finalde Barcelona'yı elemişler. Yarı finalde de Manchester City'yi elemişler ve Borussia Dortmund yine finalde. Şampiyonlar Ligi finalinde rakip Napoli oluyor. Bakalım Kvaratskhelia'lı Napoli mi yoksa Hakan Çalhanoğlu Borussia Dortmund mu kazanacak? Hemen maçı hızlı simüle ediyorum.
Ve Dortmund yine finalde kaybediyor. Hakan hala Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı. Ve Hakan bu sezon Dortmund formasıyla 92 overall'a ulaşmış, 11 gol 16 asisti var. Bence çok iyi bir sezonu geride bırakmışlar ama dediğim gibi Hakan'ın hala bir Şampiyonlar Ligi kupası yok. O yüzden Şampiyonlar Ligi kazanabilmesi için Hakan'ı transfer listesine ekleyeceğim. Ve bakalım Şampiyonlar Ligi kazanma potansiyeli olan bir takımdan teklif gelecek mi? Hakan Çalhanoğlu'na tam istediğimiz bir kulüpten transfer teklifi geldi. Hakan Çalhanoğlu Real Madrid'e transfer oluyor. Ve Hakan Çalhanoğlu'nun da bulunmuş olduğu Real Madrid ilk 11'i bu şekilde. Hakan bu rebuild boyunca transfer olduğu bütün takımlarda Türk arkadaşlarıyla beraber oynadı. Valencia'da, Lille'de, Dortmund'da ve şu anda da Real Madrid'de bir Türk arkadaşı var ilk 11'de. Winner bir takım olduğu için Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir. Dortmund'la 2 final kaybetti Hakan Çalhanoğlu ve 92 overall ile şu an dünyanın en iyi orta sahalarından bir tanesi, hatta dünyanın en iyi orta sahası. Ama kariyerinde bir tane Şampiyonlar Ligi kupası eksik. Bakalım Hakan Şampiyonlar Ligi şampiyon olabilecek mi? Sezonun sonuna geldiğimizde Real Madrid La Liga'da şampiyon olmuş. La Liga veya diğer kupalar bizi ilgilendirmiyor. Şu an tek hedefimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Real Madrid gruplardan lider çıkmış. Son alt turunda Tottenham'ı elemiş. Çeyrek finalde Frankfurt'u elemiş. Yarı finalde de Paris Saint-Germain'i elemiş ve Real Madrid finalde. Finaldeki rakip de Hakan Çalhanoğlu'nun eski takımı Borussia Dortmund oluyor. Çok enteresan bir hikaye yazıldı şu an bu finalde. Hakan eski takımıyla karşılaşacak ve kazanırsa ve eğer Hakan Çalhanoğlu Real Madrid kazanırsa dünyanın en iyi orta sahası olduğunu dünyaya kabul ettirecek. Hazırsanız Hakan için bu maçı hızlı simüle ettim. Ve Real Madrid 3-1 kazanıyor. Hakan ve Arda finalde gol atmış. Bu da winner bir takım olmanın farkı. Hakan bu sezon Real Madrid formasıyla 56 maça çıkmış. 17 gol 17 asisti var. Harika bir performans sergilemiş. 27 yaşında 92 overall'ı var. Sayısız kupa kazandı ve Şampiyonlar Ligi kupası kazandı. Böylelikle dünyanın en iyi orta saha oyuncusu olmuş oldu. Bugün Hakan Çalhanoğlu'na mükemmel bir kariyer yapmış olduk. Bir sonraki videoda hangi futbolcunun kariyerini yönetmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoya sizlerden tam 1000 like bekliyorum. Ve buraya kadar izlediyseniz de abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.